Arkadaşlar merhabalar, ben Ali Cumhur Koyuncu. Sizinle orijinal yayınları on sınıf Matematik Soru Bankası'nın toplama ve çarpma yolu sayma konusunun bir testini beraber çözeceğiz. Soru birde Serkan altı farklı pantolon ve dört farklı gömleğin arasından bir pantolon veya bir gömleği kaç farklı şekilde seçebilir? Arkadaşlar öncelikle sorularımızda veya bağlacını gördüğümüzde toplayacağız. Ve bağlacını gördüğümüzde çarpacağız. Bunları nerede göreceğiz bakın, en sonda yazar zaten, tamam mı? Ben şunlara ek olarak başka bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer aynı anda aynı anda yapılmıyorsa ya da yapılamıyorsa, yapılmıyorsa ne yapın? Toplayalım. Tamam mı? Eğer ifadeler bizim için aynı anda, olaylar aynı anda yapılıyor ise yapılıyor ise ne yapacağız? Çarpacağız. Peki geldik. Arkadaşlar pantolon ve gömleği aynı anda giyebilir miyiz? Aynı anda giyemeyiz değil mi? Önce pantolon sonra gömleği giyeriz. O halde altı tane gömleği, altı tane pantolonu altı farklı, dört gömleği dört farklı şekilde giyebiliriz. Toplam ne gelecek cevabımız? on gelecektir. Nerede? C şıkkında. Geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzda on kişilik bir yönetim kurulundan bir başkan ve bir başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilebilir? Bakın ne diyor? V diyor. Dolayısıyla biz on önce kimi seçeceğiz? Başkanı seçeceğiz. Kaç kişi arasından seçiyoruz biz bunu? on kişi arasından. Peki arkadaşlar aynı anda yapabiliyor muyuz bu, biz bu işlemi? Tabii ki. on taneden birini aldık. Geriye kaç kişi kaldı? dokuz tane. dokuz taneden birini de yardımcı yapıyoruz. Bakın aynı anda yaptığımız için ne gelecektir? on çarpı dokuzdan doksan gelecek. Veya ne dedik arkadaşlar? Arada V bağlacı varsa yine on çarpı dokuzdan ne gelecektir? doksan gelecektir. Üçüncü sorumuzda Eylül üç farklı çorba, dört farklı ana yemek ve iki farklı pilavın bulunduğu bir lokantada her çeşitten birer tane seçmek şartıyla yemeğini kaç farklı şekilde seçebilir? Bakın arkadaşlar lokantaya gittik. Ne diyoruz? üç tane çorba seçeneğimiz, dört tane ana yemek ve iki tane pilav seçeneğimiz var. Menüye baktığımız anda aynı anda üç çorbadan birini, dört ana yemekten birini ve bir tane iki tane pilavdan birini seçebiliyor muyuz? Seçebiliyoruz değil mi? Aynı anda sipariş veriyorsak ne yapıyorduk? Çarpıyoruz. Zaten aynı anda yapıp ya da yapamadığımıza bakmazsak bile ne diyor bakın? V bağlacı var. Dolayısıyla çarpacağız. üç kere dört on iki. iki ile çarparsak yirmi dört farklı seçim yapabiliriz. Geldik dördüncü sorumuza. dört farklı mektup üç posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir? Arkadaşlar şöyle birinci mektup hemen çizelim. Şuradan ikinci mektup. Şuradan arkadaşlar üçüncü ve şuradan da dördüncü mektubumuz olsun. Bakın bizim elimizde ne var? Posta kutusu var. bir, iki, üç. Arkadaşlar birinci mektup için, birinci mektup için kaç tane seçenek var? üç tane var. Peki birinci mektubu getirip şu bir olsun, iki, üç ve dört diye numaralandıralım. Birinci mektubu getirip buraya attık arkadaşlar. Gitti. Bizim için geriye üç tane mektup kaldı bakın. İkinci mektup için yine şurada bir, iki, üç tane birini atabilir miyim? Tabii ki üç tane seçim hakkım var. Buraya attım. ikiyi de getirdim nereye? Şuraya bırakalım. Bakın iki de gitti. Geldik üçüncü için. Arkadaşlar bir, iki, üç tane seçim hakkı var değil mi? Ben üçüncüyü de buraya atmak istiyorum bakın. Yine üçüncü için de kaç tane? üç tane hakkım var. Peki devam ediyoruz. Gitti. Geriye son mektubumuz kaldı. Son mektup için de yine bir, iki, üç tane posta kutusuna herhangi birini atabilir miyim? Tabii ki atabilirim. Onu da buraya atalım arkadaşlar. Onun için de üç tane seçim hakkı var. E, dört tane üçün yan yana çarpımı nedir bizim için? üç üzeri dörttür. Bu da neye eşitti? seksen bire eşittir. Devam ediyoruz. Geldik beşinci sorumuza. Arkadaşlar beşinci sorumuzda diyor ki Duru beş farklı renkteki kalemlerini kalemlik olarak kullanmak istediği üç farklı renkteki bardağa kaç farklı şekilde atabilir? Arkadaşlar şurada beş tane kalemimiz var. A, B, C, D, E olsun. bir, iki, üç, dört. Peki elimizde ne var? Şurada yukarıda gördüğümüz gibi üç tane kalemliğimiz var. Bardak şeklinde. Peki birinci kalem için arkadaşlar kaç tane seçim hakkım var? üç tane var. üç çarpı. Getirdim A kalemini buraya attım. İkinci kalem için yine bir, iki, üç tane seçim hakkım var mı? Yine var. Yine üç tane var. B'yi de getirdim. Buraya attım. B ve A gitti. Geriye C kaldı. C için yine üç tane seçim hakkım var. C'yi de buraya atmak istiyorum. Peki. Geldik C'yi de attık. D için arkadaşlar yine bir, iki, üç tane seçim hakkım var. Bakın D'yi de nereye? Aha da buraya atıyorum. D de gitti. Onun için de üç farklı seçim hakkımız vardı. Geldik arkadaşlar sondaki ifademize. Bakın E kalemi için bir, iki, üç tane seçim hakkım var. E'yi de buraya atmak istiyorum. Onun için de üç tane seçim hakkım geldi. üç tane beşin yan yana çarpımı nedir bizim için? üç üzeri beştir. Nerede cevabımız? A şıkkında olacaktır. Geldik arkadaşlar altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda A şehrinden B şehrine üç, B şehrinden C şehrine dört farklı yolla gidilmektedir. Buna göre A şehrinden C şehrine kaç farklı yolla gidilebilir? Arkadaşlar dedik ki A'dan biz yola çıktık. Bir tane vatandaşımız şöyle geldi. A'dan yola çıkıyor. A'dan B'ye gelmesi için kaç tane yol var? üç farklı yoldan gidebilir. Değil mi? Buraya geldi. Bakın. Bizim vatandaş şuraya biz getirdik herhangi bir yoldan. Şuradan artık bir, iki, üç, dört. dört yoldan hangisi seçecek? Bir tanesini. Aynı anda karar veriyor mu? Aynı anda karar veriyor. üç kere dört ne geldi bizim için? on iki farklı şekilde gidebilmiş.
Yedinci sorumuza geldik. Yedinci sorumuzda A'dan B'ye iki, B'den C'ye üç, A'dan C'ye iki farklı yoldan gidilebiliyor. Buna göre A'dan C'ye gitmek isteyen bir kişi, A'dan C'ye gitmek isteyen bir kişi kaç farklı yoldan gidebilir? Arkadaşlar A ile B'ye, A'dan B'ye iki değil mi? B'den C'ye üç farklı yoldan gidebilirim. Bakın birinci durum. Dedik ki birinci durumda biz ne yapacağız? A'dan B'ye geleceğiz. Kaç tane seçim hakkım var? iki taneden biri. B'den C'ye gelmem için de arkadaşlar kaç tane var? üç taneden birini seçebilirim. Ne geldi? altı farklı yol geldi. Ya da bakın ya da veya değil mi? Ne diyoruz? A'dan direkt C'ye gelebiliriz. Kaç tane yolumuz var? iki tane. Bu da nedir? İkinci durum. Peki altı durum burada. iki durum burada. Toplamda kaç tane geldi? sekiz farklı yoldan gidilebilirmiş. Geldik arkadaşlar şuraya sekizinci sorumuza. A kentinden B kentine beş. B kentinden C kentine iki farklı yoldan gidilebilmektedir. Buna göre gidişte kullanılan yollar dönüşte kullanılmamak şartıyla A kentinden C kentine kaç farklı yoldan gidilip dönülebilir? Arkadaşlar soru bize neyi söylüyor? Yollar diyor bakın. Şimdi biz neye gideceğiz? A'dan B'ye ne olsun bizim için? Gidiş olsun. Peki. A'dan B'ye gitmem için bir, iki, üç, dört, beş. beş yoldan birini kullanacağım. Buraya geldim. B'den C'ye gitmem için de arkadaşlar iki yoldan birini kullanacağım. Peki dönüşte, bakın dönüşte dedik ki şuradan şunu kullandık. Buradan da bunu kullanalım. C'den bak kullandığımız yolu bir daha kullanmıyoruz. Artık kaç tane yol kaldı? B'ye bir tane yol kaldı. Çarpı. B'den arkadaşlar şunu kullanmıyoruz. bir, iki, üç, dört tane yolumuz kaldı. Ne geldi cevabımız? beş çarpı iki on. Çarpı bir ondur. dört ile çarparsak kırk farklı şekilde gidip gelebilirmiş. Dikkat edin, yollar kelimesi var. Devam ediyoruz. dokuzuncu sorumuz. A şehrinden B şehrine üç, B şehrinden C şehrine iki, A şehrinden C şehrine iki farklı yola gidilebilmektedir. Diyor ki A şehrinden C şehrine gider, gidilen yol, bakın yol, yollar demiyor yol, dönüşte kullanılmamak şartıyla kaç farklı şekilde gidip dönülebilir? Arkadaşlar biz buradan ne diyoruz? A'dan neye? B'ye gideceğiz değil mi? Peki A'dan B'ye için üç farklı yoldan biri, B'den C'ye için arkadaşlar iki farklı yoldan birden gidebilirim. Ne geldi? altı geldi. Peki direkt arkadaşlar ne yapabilirdim? A'dan C'ye gidebilirdim. A'dan C'ye neydi? iki idi. Topladım ne geldi? sekiz farklı şekilde gidilir. Peki herhangi bir yolu biz kullanırsak arkadaşlar geriye kaç yolumuz kalıyor? yedi yol değil mi? Çünkü ben gidişte kullandığım yolu dönüşte kullanmayacağım. Yollar demiyor bak, yol diyor. Gidişte kullanılan yol dönüşte kullanılmayacak. Peki dönüş için dönüş için kaç yol kaldı? yedi yol kaldı. O halde sekiz çarpı yedimiz ne gelecektir? elli altı farklı şekilde gidip gelebiliriz.
Geldik onuncu sorumuza. beş farklı kravatı olan bir kişi her gün bir önceki taktığı kravatı takmamak şartıyla dört günde kaç farklı seçim yapabilir? Arkadaşlar beş tane kravatımız var bakın. K bir, K iki, K üç, K dört ve K beş olsun. Kaç gün? dört gün. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ne geldi arkadaşlar ve dördüncü gün geldi. Ben birinci gün arkadaşlar bakın ilk gün şu beş taneden birini kullanabilirim değil mi? beş taneden birini kullandım. Örneğin K biri kullandık. Diyoruz ki ertesi gün K biri kullanmayacağız. K biri kullanmasak geriye bir, iki, üç, dört. Şu dört taneden birini kullanabiliriz değil mi? Peki ikinci gün neyi kullanalım? K ikiyi kullanalım. Artık K iki yok bizim için. Git, bitti gitti. Bakın tekrar üçüncü gün K biri kullanabilirim değil mi? Çünkü K biri ben nerede kullandım? K biri birinci günde kullandım. bir, iki, üç, dört. Üçüncü günde ne geldi? Yine dört tane durumdan biri geldi. Ben bugün de üçüncü günde K beşi kullanmak istiyorum. Yine K beşi artık kullanamayacağım dördüncü gün. Gitti. Geriye bir, iki, üç, dört. Bakın niye? Ben K ikiyi dörtte kullanabilirim. Bir önceki gün kullanmamı istiyor benim. Peki buradan da dört geldi. İfademiz ne oldu? beş çarpı dört çarpı dört çarpı dört. Bu da beş çarpı dördün küpü. Düzenlersek beş çarpı ikinin karesinin üçüncü kuvvetidir. beş çarpı iki üzerine gelecek. altı gelecektir. Nerede? D şıkkında cevabımız. Geldik arkadaşlar on birinci sorumuza. Bakın. on birinci sorumuza diyor ki beş farklı çift ayakkabısı olan bir kişi birbirinin eşi olmayan bir sağ ve bir sol ayakkabıyı kaç farklı şekilde seçebilir? Arkadaşlar şimdi A'ya A, B'ye B, C'ye C, D'ye D ve E'ye E olsun. beş çift ayakkabımız var. Diyor ki arkadaşlar birbirinin eşi olmayan sağ ve sol ayakkabıyı kaç farklı şekilde seçebilir? Ben örnek veriyorum. Sağda arkadaşlar A'yı kullandıysam artık A'yı kullandım. Buradaki A'yı kullanmayacağım. bir, iki, üç, dört değil mi? A için şu dört durumdan birini kullanıyorum. Yani B olabilir. A için arkadaşlar C olabilir. A için D olabilir. A için bir de neyi kullanabiliriz? E'yi kullanabiliriz. Peki eğer ilk aldığımız soldaki A değil de B olsaydı, bakın B olsaydı bu birinci. Eğer B olsaydı B için A'yı, B için C'yi, B için D'yi ve B için neyi? E'yi kullanabilirdik değil mi? Çünkü B için B'yi kullanamayız. Farklı olmasını istiyor. iki geldi. Geldim bir durum daha düşünelim. Acaba sola biz önce C'yi giyseydik. Sağ A'yı, solda C varsa arkadaşlar B'yi, solda C varsa D'yi, solda C varsa sağa E'yi kullanabilirdik. Bakın bir daha düşünüyoruz. Peki sol tarafa C değil de biz D'yi kullanmış olsaydık. D için A, sonra B, sonra arkadaşlar C ve son olarak da neyi kullanacağız? E'yi kullanacağız. Peki biz sol tarafa arkadaşlar E'yi kullanmış olsaydık acaba E için A, B değil mi? C ve arkadaşlar sağ tarafa da sola sola E varsa sağda neyi kullanmamız lazım? D'yi. E'yi E'yi alamam. Bakın dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Kaç geldi? Kaç farklı? yirmi farklı şekilde arkadaşlar ne yapabiliriz? Biz bu ayakkabıyı ne diyoruz? Bu e, çift ayakkabıları kullanabiliriz. on iki kişinin bulunduğu bir toplantıda on ikinci sorumuz. Herkes birbiriyle tokalaşmıştır. Bu toplantıda, to, bu toplantıda toplam kaç tokalaşma gerçekleşir? Arkadaşlar öncelikle n sayısı bizim için ne olsun? Kişi sayısı. Kişi sayısı. Formülümüz neydi? Arkadaşlar tokalaşma formülü için tokalaşma formülü diyoruz ki n çarpı n eksi bir bölü ikidir. Peki on iki kişi varsa on iki çarpı on iki eksi bir bölü iki. Bu da ne gelecektir? on iki çarpı on bir bölü iki. Bakın sadeleştirirsek altı. altı çarpı on bir ne geldi? altmış altı farklı şekilde ne diyoruz? Tokalaşma gerçekleşmiştir. Testimizin on üçüncü ve son sorusu arkadaşlar. Bir bayi toplantısında herkes birbirine kart vizitini vermiştir. Toplam yetmiş iki kart vizit el değiştirdiğine göre toplantıya kaç bayi katılmıştır? Arkadaşlar şu sorumuz için de biz ne diyoruz? N kişi sayısı veya bayi sayısı olsun bakın. Burada hediyeleşme sorusu gibi düşüneceğiz bunları, tamam mı? Hediyeleşme ne gelecekti bizim için? Hediyeleşme arkadaşlar n çarpı n eksi bir ile hesaplıyorduk. Peki bu hediyeleşme yani kartvizit verme kaç farklı? yetmiş iki farklı şekilde gerçekleşmiş. yetmiş iki dediğimiz dokuz çarpı sekiz. Bu da n çarpı n eksi birdir. Arkadaşlar n dediğimiz değer ne geliyor bakın buradan? dokuz. N eksi bir dediğimiz sekiz. Sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman n dediğimiz yani toplantıya katılan bayi sayısı kaçtır? dokuz tane bayidir diyoruz. Nerede? E şıkkında.